Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almaya başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halit İbrahim Zeyhan ve Türkiye Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Yamanettin Yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunun nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili bir gelişmelerden anında belki haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza abone atabilirsiniz Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.